Evet arkadaşlar, 76 kilogramlık bir çamaşır makinesi. Şimdi bunu biraderim sökecek, parçalayacak. Bakalım bu makine ne kadar pire, ne kadar çöp veriyor. Hep beraber hesap edeceğiz. Şimdi oradan yorumda arkadaşlar yok motoru var, kablosu var diyecek. İşçiliğini kim yapacak bu makineyi? O zaman başlayalım arkadaşlar. Bu kısımlar taşlar arkadaşlar. Evet. Çekiç elimizde kalıyor. Ya bana deseydi. Ya böyle bir şey yok. Ama normal öyle dandirik bir kart çıkmaz ama sökülecek bir kart. Kısım tamamen burada. Evet. 35 kilo, 1 kilo leğenimiz var. 34 kilo bu makine çöp verdi. Yani hemen hemen yarı yarıya.